Bir tarafta dünyayı yöneten Amerika'nın birliği ve 3 ülkenin daha da kurucu üye olmasıyla kurulan birlik NATO, yıllar yılı sömürülmüş ancak sonunda bağımsızlığına kavuşmuş olan dünyanın 7 kıtadan bir tanesi, dünyanın en büyük ikinci kıtası olan Afrika kıtası. Ve bugün NATO ve Afrika kıtası artık karşı karşıya gelecektir. Afrika yıllar yılı sömürülmüştür. Bu yüzden intikam ister. Ve böylece NATO'ya savaş ilan eder. Çünkü NATO birliklerin bazıları Afrika'yı sömürdü. Amerika ise bunu destekledi. Donanmalarına savaş uçaklarını gönderen Afrika Birliği, yani Afrika kıtası bunları kullanıp NATO'ya saldırdı. Bunu duyan NATO hızlı bir şekilde Portekiz taraflarında tanklarını hazırladı. Bunun üzerine büyük bir kavga başladı. Ancak bu kavga başlarken hızlı bir şekilde bitti ve bir Afrika savaş gemisi batırıldı. Ancak buradaki savaş bu zaman sonra başlamıştı ve NATO'ya karşı kazandı. Böylece Afrika birlikleri hızlı bir şekilde Portekiz'i ele geçirdi. Hatta birlikleriyle Portekiz'i ele geçiren Afrikalılar aynı zamanda İspanyolları da ayak basıp rahatça işgal ettiler. Ve burada hem Afrika birlikleri hem de NATO birlikleri karşı karşıya geldi. Ancak baktığınız üzere Afrika birlikleri daha güçlü olduğu için Afrika birlikleri bu savaşı kazandı. Ve neredeyse Marsilya'yı ve Torino'yu işgal etti Afrika. Ayrıca Torino'dan da yola çıkarak Milan'ı, Venedik'i ve Fiorentina'yı tamamen işgal etti. Bunu gören Amerika Birleşik Devletleri Afrika'ya karşı koyabilecek tek NATO üyeleri olduğu için asker gönderdi. Böylece Amerikan gemileri geldiğinde tek başına dolanan Afrikalı gemiye gördüler ve bombalayarak imha ettiler. Böylece rahatça kazandılar. Ancak savaşı kazanmaları pek de bir şey değiştiremeyecekti. İtalya'ya uçan ve İtalya'yı her gün bombalayan, İtalya'yı neredeyse Suriye'ye çeviren Afrikalı müthiş uçaklar bir kısmı oraya gitti. Ve böylece Afrika bunu görünce savaş gemi takviyelerini artırdı.
O savaş gemileri o Afrika uçağını da indirdiler. Ancak onlar da büyük kayıp yaşadı. Sadece birkaç donanmasıyla hayatta kaldılar. Ama bir şey değiştirmedi. Ve bunun üzerine saldırıya geçen Afrika gemileri onları rahatça vurdu ve Amerika'yı yendiler. Sıra ise Türkiye'ye gelmişti. Eğer Afrika Türkiye'yi işgal ederse ve NATO'yu işgal ederse bu Türkiye için hiç hoş olmazdı. Bunun üzerine motorlarını çalıştıran Türkiye, NATO'dan da destek aldığı savaş uçaklarını ve gemilerini yolladı. Bunun üzerine içlerinde Makedonyalısı, Bulgarlısı, Rumenlisi, Türk'ü, Yunanlısı, İtalyalısı vardı. Ve bu savaşın sonucunda Tunus'un yarısını ve Libya'nın ve Mısır'ın topraklarının kıyı kesimlerini topraklarına kattılar. Böylece sırasıyla Mısır düştü, Libya düştü ve Tunus düştü. Bu üç ülkede düştüğü için Afrika güçsüzleşmeye başladı. Böylece İtalya toprakları İtalya çok destek verdiği için işgal edildi. Ancak İtalyan askerleri hala ayaktaydı. Afrika'nın gönderdiği müthiş bir takviye gemiler sayesinde Fransa'nın Brest ili fethedildi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri nükleer bombalarını kullanmaya hazırdı. Böylece Amerika Birleşik Devletleri Afrika'nın en zayıf noktalarına, yani Afrika'nın en önemli noktalarına vurdu ve böylece Afrika güç kaybetti. Güç kaybeden Afrika, Amerikan baskısıyla hızlıca toprak kaybetti. Böylece savaşı kaybettiğini anlayınca savaştan çekildi. Savaşı NATO kazandı. Görmüş olduğunuz gibi senaryomuzda da NATO kazandığı için aslında Afrika'nın çok da güçsüz bir kıta olduğunu söyleyemeyiz ama güçsüz kıta olduğunu tabii ki de söyleyebiliriz. Ve zaten Afrika'nın güçsüz olması sebebi yönetimin iyi olmamasıdır. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.